Arkadaşlar Master iki rotülümüzü çakıyoruz aparatımızla. Akis kafasını da değiştirdik arkadaşlar. M G kullandık. Arkadaşlar daha önce de anlatmıştım. Botto kullanıyoruz çünkü Botto sekmanlı yaptı arkadaşlar. Arada sekman takacağız bunu. Çek, çek bakayım bak. Arkadaşlar sekmanımız. Sık sık sen canım. Bu oturacak. Sen sık. Sık sık sık. Sık. Sık sık sık. Durma. Dur. Az gevşet. Çok az bir şey gevşet. Gevşet. Dur. Gevşet gevşet gevşet. Şu aparat üstten biraz daha otursun. Niye biliyor musun? Şurası gevşek bak. Bu buradan kırılıyor. Aparatın şeyi gevşemiş. Somunları. Ha, onları sık. Heh. O bir tarafa baskı yapıyor, ondan dönüyor. Tamam. Sık şimdi Caner. Yavaş yavaş sık abi. Arkadaşlar rotil kendini yukarı doğru çekiyor. Sık sık sık. Dur Caner, az bir daha gevşet. Arkadaşlar normalde çok uğraştırmaz ama bazen böyle gevşet, gevşet az daha. Az daha gevşet. Gevşet, gevşet, gevşet. Dur. Evet, şimdi sık. Vurdurarak sıkma, kaymaz. Tamam, devam et. Furkan şuraya al yavrum. Bak nasıl çektiğini göster. Arkadaşlar rotil gördüğünüz gibi yuvaya oturuyor. Daha önce şu sekman yokken rotil aşağı düşüyordu. Altına kaynak yapıyorduk. E, kaynak yapınca bu sefer rotil ısınıyordu. E, ısınınca da haliyle rotile istemesen de zarar veriyorsun arkadaşlar. Çünkü rotilin içindeki yağlar ısınıyor. O yüzden sekmanlıyı buldu. Bulan firma da Botto arkadaşlar. Öbür firmalardan da böyle bir şey bekliyoruz. Şu anda mecburen Botto kullanıyoruz arkadaşlar. Çünkü çare üretmişler. Sık Caner. Az daha. Tamam. Sök şimdi. Sök kardeşim. Sök sök sök. Evet. Caner de yoruldu biraz ama. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi ters sekman pensisi getir Caner bana. Arkadaşlar sekmanı oturtacağız yuvasına. Bak yuva boşluğunu görüyorsunuz değil mi? Şu yuva boşluğuna sekman girdiği için aşağı yukarı oynamasını engelleyecek ve rotülümüz yerine atmayacak. Akis kafası da A B S, zaten A B S'li taktık arkadaşlar. E, Master ikilerde A B S'li var, A B S'siz var arkadaşlar. Evet, A B S buradan okuyor. Arkadaşlar Allah'a emanet.